Allahü Teala bir vahyinde hadisi kutsi'de şöyle buyurmuştur. Beni sevdiğini söyleyip de geceyi benden habersiz bir şekilde uykuyla geçiren kimse muhabbet iddiasında yalancıdır. Eğer sen Allah'a karşı gerçekten muhabbet dolu olsaydın, sabaha kadar zevk için uyumaz, onu ibadetle bölerdin. Hak aşığı zorluklara katlanır. Allah tarafından sevilen kimse ise rahatlık içerisinde olur. Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem şöyle rivayet edilmiştir. Allahü Teala Cebrail aleyhisselama buyuruyor ki, Ey Cebrail, falan kişiyi uyut, falan kişiyi de kaldır. Bu sözün iki anlamı vardır. Falan kişiyi kaldır çünkü o muhibdir. Falan kişiyi de uyut, zira o mahbubtur. Muhib, beni sevdiğini iddia etmekte, bana muhabbet davasında bulunmakta. Dolayısıyla onunla bu muhabbet iddiasını tartışmalı ve vücudundaki benden gayrı yaprakları düşürerek onu muhabbet makamına yerleştirmeliyim. Onu kaldır ki onun muhabbet davasındaki burhanı apaçık olsun ve hakiki muhabbete ulaşsın. Falancayı da uyut. Çünkü o mahbubtur. O birçok sıkıntıya katlanmış, onda benden gayrı bir şey kalmamıştır. Onun muhabbetini kendime ayırdım. Onun iddiasını, burhanını, bana olan vefasını tahkik ettim. Tevbesini kabul etme ve ahdine vefa gösterme zamanı geldi. O benim konuğumdur. Konuğa hizmet ettirilmez, ona yorgunluk çıkarılmaz. Onu lütuf odamda uyuturum, fazilet soframa oturturum, onunla kurbiyet yoluyla ünsiyet kurarım. Onun muhabbeti, sevgisi gerçektir. Muhabbet gerçek olunca tekellüf, zorluk çıkarma olmaz. Bu rivayetin ikinci manası da şudur. Falancayı uyut çünkü o bana yaptığı ibadetle halkın hoşnutluğunu kazanmak istiyor. Falancayı kaldır çünkü o ibadetle yalnızca benim rızamı umuyor. Falancayı uyut çünkü o namazdan hoşlanmıyor. Falancayı kaldır çünkü ben onun sesini duymaktan hoşlanıyorum. Mürit, kalbini masivadan temizlerse mahbub olur. Hak'tan gayrısına geri dönmeyi istemez. Kalbin bu makama ulaşması ancak farzları eda etmekle, haramdan ve şüphelilerden sakınmaya sabretmekle, helal ve mübah şeyler yemekle, heva, şehvet ve varlığı terk etmekle, kalbe şifa veren veraya sarılmakla ve kamil bir zühd sahibi olmakla gerçekleşebilir. Kamil bir zühd, Allahü Teala'nın gayrısı her şeyi terk etmek, nefis, heva ve şeytana muhalefet ve halkı, onların övgüsü ve yergisi, yardımı ve engeli, taş ve çamur tamamen onun nazarında eşit oluncaya kadar kalpten temizlemektir. Bu işin, tasavvufun, dinin ilk basamağı La ilahe illallah'a şehadet etmektir.
Bunun nihayeti ise taş ve çamurun, yani altın ve gümüşün eşit olmasıdır. Kalbi sıhhat bulup Rabbine vasıl olan kişinin nazarında taş ve çamur, övgü ve yergi, hastalık ve afiyet, zenginlik ve fakirlik, dünya mutluluğu veya mutsuzluğu birdir. Böyle olan kişinin nefsi ve hevası ölmüştür. Cibilliyet ateşini söndürmüştür o, şeytanını zelil etmiştir. Onun kalbinde dünya ve erbabı önemsizleşmiştir. Sonra o, bütün bunların hepsinden de yüz çevirir, Mevlasına yönelir, kendisine halkın arasında bir patika yol bulur. Onunla Halık'ına ulaşır. Sağında ve solunda onu o yolda rahat bırakırlar, ona yol açarlar. Sadakatinin ateşi ve sırrının heybetinden dolayı ondan uzaklaşırlar. İşte o zaman melekut aleminde o azim diye çağrılır. Halkın tamamı onun kalbinin ayaklarının altında olur. Onun gölgesiyle gölgelenirler. Sakın heveslenme. Sen kendinde olmayan şeyi iddia ediyorsun. Nefsin seni istila etmiş. Kalbinde dünya ve halk var. Kalbinde halk ve dünya Allahü Teala'dan daha büyük yer etmiş. Sen sufilerin sınırları içerisinde değilsin. Eğer işaret ettiğim makama ulaşmak istiyorsan, kalbini eşyadan tamamıyla temizlemekle meşgul ol. Eğer bir lokman eksikse, bir buğday tanen gitse ya da bir isteğin kırılsa, kıyametleri koparıyorsun. Rabbine itiraz üstüne itiraz ediyorsun. Akıllı ve uyanık biri olsaydın, Rabbinin huzurunda olmayı gözetler, onun bütün fiillerinin senin hayrına olduğunu, onların Rabbinin sana birer nazarı olduğunu bilirdin. Açların açlığını hatırla, hatırla, çıplakların çıplaklığını, hastaların hastalığını, mahpusların hapsini, sana verilen bela sana az gelmiş. Kıyamet dehşeti içerisindeki kabir ehlini hatırla. Allah'ın senin hakkındaki hükmünü, onun sana baktığını, kaza ve kaderini hatırla ki ondan utanasın. Eğer hayatın zorlaşırsa günahlarını hatırla. Onlara tevbe et. Nefsine de ki Cenab-ı Hak günahın dolayısıyla seni sıkıntıya uğrattı. Eğer bu günahından tevbe eder ve Hakk'a karşı takva sahibi olursan, O sana her zorluktan kurtulacak bir kolaylık verir ve her sıkıntını giderecek bir çıkış yolu gösterir. Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Kim ki Allah'a karşı takva sahibi olursa, O ona bir kurtuluş yolu gösterir, onu ummadığı yerden rızıklandırır. Allah'a tevekkül edene O yeter. Akıllı kişi sadakat sahibi olur ve sadakati ile yalancılardan ayrılır. Sadakati yalana bedel yap, sebatı kaçmaya, ikbali idbara, sabrı sızlanmaya, şükrü küfranı nimete, rızayı hoşnutsuzluğa, yakini şüpheye bedel yap.
Eğer Hakk'ın emrine uyar ve onunla çekişmezsen, küfranı nimet etmez, şükredersen, hoşnutsuzluğu bırakır, razı olursan, sükunet gösterir, şüphe göstermezsen sana şöyle denir: Allah kuluna yetmez mi? Yazık sana! Neyin varsa hepsi heves içinde heves. Allah onlara nazar etmez. Bu iş sadece beden amelleriyle başarılamaz. Bilakis o önce kalp amelleri, sonra da beden amelleriyle gerçekleşir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalbine işaret ederek şöyle buyurmuştur. Zühd işte buradadır. Takva işte buradadır. İhlas işte buradadır. Felaha ermek isteyen kimse tasavvuf rehberlerinin ayaklarının altına toprak olsun. Onların vasıfları nedir? Onlar dünyayı da halkı da terk etmiş kimselerdir. Arştan yerin dibine kadar göklerde ve yerlerde dünyaya ve dünya ehline ait ne varsa onlar hepsiyle vedalaşmışlardır. Onlar öyle bir veda etmişlerdir ki bir daha asla geri dönmezler. Halkın tamamıyla nefislerinin her şeyiyle vedalaşmışlardır. Çünkü onlar her hallerinde Rableriyle varlık bulmuşlardır. Hakkın sohbetini nefsiyle isteyen kimse boş bir heves ve hezeyan içindedir. Zühdü ve tevhidi sağlam olan kişi halkın elini ve varlığını görmez. Allah'tan başka veren ve ondan başka üstün kılan da görmez. Ey dünya ehli! Bu sözleri duymaya ne kadar da ihtiyacınız var. Ey Allah'ın kulları! 5 vakit namazı vaktinde kılın. Namazları adab ve erkanı üzere eda edin. Sakın namazı gafletle kılmayın. Allahü Teala'nın namazlarından gafil olanlara yazıklar olsun buyruğunu işitmediniz mi? İbn Abbas radıyallahu anh da şöyle demiştir. Namazı vaktinden düşürmeniz, vaktinde kılmamanız, namazı terk etmeniz demektir. Allah size rahmet etsin, tevbe edin. Tevbenizde tevvaba, tevbeleri kabul edene muvafakat edin. Ey isyankarlar, tevbe edin. Ey namazı geciktirenler, tevbe edin. Ey şeytanın teviline uyup tevil edenler, ey şeytanın tuzağına düşenler! İsyan etmeyin. İsyanın sonu ateştir. Allah'ım bizi affet, bize affınla muamele et, bize hilminle, kereminle muamele et, senden uzaklaştırma. Sana ey muvafakatle bizi rızıklandır. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.